Herkese merhaba. Çok önemli konulardan bir tanesini sizlerle paylaşacağım. Daha önce de konuşmuştuk. Siyatik sinir endometriozisi. Çok sık görülen bir durum değil ama çok atlanan durumlardan bir tanesi. Siyatik sinir bildiğiniz gibi kalçamızda leğen kemiğinden çıkıp aşağıya kadar uzanan çok uzun bir sinir. Temel problem hastalarda çok şiddetli ağrı olması, bu ağrının tipik olarak tek taraflı olması, yani leğen kemiğinden başlayıp kalçadan aşağı kadar, topuklara kadar inen ağrı şeklinde olması ve bu ağrının tipik kullanılan ağrı kesicilere cevap vermemesi en önemli özelliklerinden. Diğer bir özellik ise özellikle ağrının adet döneminde daha da artması, daha ileri formlarda ise tüm ay boyunca devam etmesidir. Erken dönemde tanı konulursa çok iyi bir tedavi ile hastalarda düşük ayak, motor fonksiyon kaybı olmadan tedavi yapma şansımız var. Sağlıklı günler dilerim.